Evde temiz içerikli nugget nasıl yapılır? Bazı gıdaların hazırları sağlık açısından risk oluşturabilirken evde temiz içerikli benzerlerini yapmak mümkün. Özellikle çocukların çok sevdiği, büyüklerin de maç ve film atıştırmalığı olarak tüketebileceği tavuk nugget tarifi. Bu tarifle bir daha hazır almak istemeyeceksiniz. İhtiyacımız olan malzemeler beş yüz gram tavuk göğsü, iki adet yumurta, iki diş sarımsak, bir su bardağı galeta unu, bir su bardağı un ve bu tarifin lezzetini çok daha başka bir boyuta taşıyacak Hayfene Hava Baharatı. Mutfak robotuna tavuk göğüslerini ekleyin. Üzerine bir yumurta kırarak kabuğunu soyduğunuz sarımsakları da ilave edin. iki dolu yemek kaşığı unu ekledikten sonra damak tadınıza göre tuz ilavesi yapın. Ben bu tarifte bir yemek kaşığı kullandım. Ve son dokunuş, tavuklu tariflerin lezzetini arşa çıkaracak Hayfene Hava Baharatı'ndan bir dolu yemek kaşığı ekleyin. Mutfak robotunun kapağını kapatarak güçlü devirde yaklaşık otuz kırk saniye çalıştırın. Macun kıvamını alan nugget harcımız hazır. Nugget'ı bulayacağımız istasyonlar için bir yumurtayı çırpın. Diğer iki istasyonumuzsa un ve galeta unundan oluşacak. Hazırladığınız nugget harcını şekillendirmeden önce elinizi bir miktar yağla yağlayın. Bu tavuklu harcın elinize yapışmasını önleyecektir. Ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp avucunuzun içerisinde yuvarlayarak ardından parmaklarınızla düzelterek nugget şekli verin. Tüm harcı şekillendirdikten sonra sıra geldi istasyonlarımıza. Hazırladığınız nuggetları önce una güzelce bulayın. Toplamda üç istasyonlu bir kaplama işlemi gerçekleştireceğiz. Unun ardından nuggetları çırpılmış yumurtaya her tarafına gelecek şekilde güzelce buladıktan sonra fazla yumurtasını süzdürüp son olarak galeta ununa bulayın. Bu kaplama işlemi nuggetların dışının çıtır, içinin ise çok daha güzel pişmesini sağlayacak. Tüm harca bu şekilde şekil verdikten sonra kızgın derin yağda kızartma işlemine geçeceğiz. Kızgın yağa dikkatli bir şekilde nuggetları yerleştirin. Önce bir ucundan hafifçe bırakırsanız etrafa yağ sıçramayacaktır. Orta ateşte her iki tarafı güzelce kızaran nuggetları fazla yağını maşayla süzdürerek servis tabağına alın. Hangi tarif olursa olsun en güzeli evde yapılandır. Az malzemeyle kolay ve pratik bir şekilde evde nugget yaptık. Siz de bu tarifi evinizde kolayca uygulayabilirsiniz. Tarifimizi beğenmeyi, abone değilseniz YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.